Selamünaleyküm arkadaşlar, şu an C R F iki yüz elli L iki bin yirmi üç model motorun far koruması. E, far koruma sipariş ettiğinizde size bu ürünler gelecek. Ben şimdi sizlere bunun montajını yapacağım. Ara ara takıp takıp devam edeceğim videoya. Mesela şu iki parça kulakların sağına ve soluna gelecek içten. Şu küçük burç ise şunun tam şu önüne gelecek. Şurada, e, bu parça buraya monte edilip far ayar cıvatası ile birlikte şu şekilde takılacak. Ben şimdi monte edeceğim. Kısım kısım sizlere tekrar ileteceğim. Evet arkadaşlar, ilk olarak şu parçayı montaj ettik. Şöyle göstereyim size. Basit bir şekilde şu şekil cıvata ve somunlarla montajı oluyor. Şimdi yerine takacağım. Öyle devam edeceğiz. Arkadaşlar şu an bu şekilde kulakları taktım. Şu an tek takacak işlemim şu ön taraf kaldı. Birazdan onu göstereceğim. Şimdi burayı nasıl yaptım? Şimdi burada gördüğünüz gibi arada burç var. Burada önemli olan şuraya bir tane pul koydum. Bir de burçtan sonra bir tane pul koydum. Bu bu kadar. Karşı tarafta aynı bunun gibi. Şimdi arkadaşlar şuradaki civatayı çıkarıp araya burç koyarak montaj işlemimizi tamamlayacağız. O civata far ayar civatası. Bunun için önemli bir nokta şurası. Bilmiyorum görü-, görünecek mi? Şu arkada yay var içeride. Yani şu içte kalıyor. Şu an belki telefonda bu görünmeyecek ama yani şuradaki civatanın ilerisinde yay var. Şu kısımda. Bunu söktüğünüz zaman o yay aşağı düşmesin diye, e, civatanın ucundan doğru bir tane demir parçası uzatabilirsiniz. Yani nasıl diyeyim, e, bir tığ gibi veya bir demir teli gibi. Yani şey yayı orada tutmak için yay aşağı düşmesin. Eğer yay aşağı düşerse ön çamurluğu sökmeniz gerekecektir. Durum böyle. Ben şimdi takacağım, montajını yapacağım. Final videosunu da ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, kazasız belasız şu an montajı bitirmiş bulunmaktayım. Son parça bu şekilde olacak. Şurada araya burcumuzu koyduk. Şöyle yanlardan bakınca hiçbir şekilde temas yok. Ee, ben yayı arkadan düşmesin diye böyle bir kablo parçasıyla sabitledim. Dediğim gibi o yay oradan düşerse de pek mesele değil. Şu çamurluğu sökerseniz rahat rahat işlemi yaparsınız.
Tabii şu an farla oynadığım için far ayarım bozuldu. Artık akşam olduğunda, hava karardığında far ayarını yine buradaki civatayla yapacağım.